Hoş geldiniz arkadaşlar, videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Bismillah, hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Merhaba arkadaşlar. Tenvin ve sakin nunun hallerinden İdgam meal gunneyi yedinci dersimizde ele alacağız. Dersimize başlıyoruz. İdgam meal gunne. İdgam arkadaşlar bir harfi diğer harfe katmaya idgam deniliyor. Gunne ise genizden gelen ses demektir. İdgam meal gunnenin hükmü arkadaşlar bu ya, mim, nun, vav harfinde idgam yapmak vaciptir. Hemen idgam meal gunne ne zaman gerçekleşir onu görelim. Tenvin ya da sakin nun harfinden sonra İdgam meal gunne harflerinden biri gelirse idgam-ı meal gunne gerçekleşmiş olur. Ya, mim, nun, vav harfi dört tane harfi var. E, beyt halinde yem, nu şeklinde ezberleyebiliriz. İdgam meal gunnenin yapılışı sakin nun harfini ya da tenvinin içinde bulunan nun harfini e, ya, mim, nun, vav harflerinden hangisi e, bunlardan sonra gelmişse o harfe çeviriyoruz. Yani katıyoruz ve bir elif miktarı tutarak ya da bir buçuk elif miktarı tutarak idgamla birlikte sesi genizden getirerek gunne yapıyoruz aynı şekilde. Munadiyen yunadiydi. Ne yapacağız? Buradaki tenvinin içinde munadiyen dedik. O nun harfi de ya'ya dönecek ve gunneli idgam yapıyor. Munadiyen yunadi. Munadiyen yunadi. Yine yevme izin naime. Burada zaten nun nuna uğradığı için sadece burada gunne sesini vermemiz gerekiyor. Yevme izin naime. Yine men ya'mel mim mesedin. Normalde min mesedin. Ne yapacağız? Bu da mim harfine dönecek. İki tane mim harfi okuyoruz ve bir elif miktarı tutuyoruz. Mim mesedin. İzamen nahira. Sinetun ve la nevm. Sinetun ve la'dı. Ne yapacağız? Bu tenvindeki nun harfini vav harfine çevirip tutuyoruz. Sinetun ve la nevm şeklinde okuyoruz. Evet, not olarak şunu söyleyelim. Sakin nun harfi vav ya e, harfiyle aynı kelimede bulunursa İdgam meal gunnenin izharı olur. İzhar kelimeyi vahide dedik buna. Kur'an'da dört tane kelime var bununla alakalı. Qinvanun, sinvanun, ed-dunya, bunyanun. Bakın nun harfinden sonra vav, vav gelmiş. Yani idgam meal gunnenin hükmü ortaya çıkıyor. Yine ed-dunya, bunyanun kelimelerinde de aynı. Ama bu dört kelimede izhar yaparak yani herhangi bir idgam gerçekleştirmeden okuyoruz. Dersimizi özetleyelim. Tenvin ya da sakin nun harfinden sonra İdgam meal gunne harflerinden biri gelirse idgam meal gunne olur. Dört tane harfi vardı. Yem, nu, ya, mim, nun, vav. Örnek olarak Men ya'meldi. Men ya'meldi. Nasıl okuyoruz şurası? Men ya'mel. Hem birbirine katıyoruz hem de gunne sesi hayşumdan getiriyoruz. Yapılışı sakin nun harfini ya da tenvinin içinde bulunan nun harfini ya, mim, nun, vav harflerinden hangisi gelmişse o harfe çeviriyoruz ve bir elif miktarı tutarak idgamla birlikte sesi genizden getirerek gunne yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.